Merhaba, bugün size antoryumları, diğer ismiyle flamingo çiçeklerini anlatmak istiyorum. Eğer evinize ilk kez bir antoryum aldıysanız sizi tebrik ediyorum. Çünkü harika çiçekler açan, muhteşem ama aynı zamanda da çok kaprisli bir bebeğiniz oldu. Antoryumlar gerçekten değişik bir bakım istiyorlar diğer çiçeklerle kıyaslandığında. Özel bir ilgi istiyorlar ama bu demek değil ki her anınızı, her dakikanızı onlara ayıracaksınız. Kesinlikle değil. Bir kere öğrendikten sonra çok çok kolay. Hele bir kere size karşılık vermeye başlarlarsa şahane çiçekler açmaya başlıyorlar. Yeter ki onların dilinden anlayalım. Onların ne istediğini fark edelim. Yoksa esasında hiç zor değiller. Şimdi önce antoryumlar bir kere koklanacak, böyle yaprakları sürekli ellenecek, çocukların sürekli ulaşabilecekleri bir çiçek değil. Evinize ilk olarak antoryum geldiğinde, bunu ya satın aldıysanız ya da eğer hediye geldiyse, öncelikle bir numarada dikkat edilmesi gereken şey onun şöyle gördüğünüz gibi plastik, sıradan bir saksının içinde olması. Bazen çok şık tasarımlar yapıyorlar. Harikulade böyle tahtaların, ağaçların içine koyuyorlar ya da cam saksılarda böyle çok güzel yetiştiriyorlar. Fakat bunların hiçbirisinde flamingo çiçeği yetişmez. Eğer bunların içinde size geldiyse hemen gidip sıradan şöyle bir plastik saksı almanız gerekiyor ve altında en az birkaç tane de drenaj deliği olması gerekiyor. Eğer saksınızın altında drenaj deliği yoksa mutlaka başka yolu yok, mutlaka delinmesi gerekiyor. Ya bir çiviyle ya da herhangi bir şekilde drille mutlaka onun delinmesi gerekiyor. Ama eğer şu şekilde aldıysanız tabii hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi normal başka bir şekilde geldiyse böyle bir saksı alıyorsunuz. Siyah olması daha da iyi. Siyah plastik bir saksı. Tabii toprak saksı da alabilirsiniz. Gerçi artık toprak saksı bulmak oldukça zorlaştı ama keşke bulabildiyseniz, bulabilirseniz onu da alabilirsiniz. Onlar da çok iyi. Altında drenaj deliği olacak tabii. Ve eğer böyle bir tasarımdan bir saksıya aktaracaksanız flamingonuzu içine mutlaka taze ve yeni bir toprak satın almanızı öneriyorum. Eski çiçeklerden kalmış topraklarla flamingolar olmaz. İlk başlangıçta taze ve yeni bir toprak olması gerekiyor.
Ve flamingonuzu çıkartırken bazen içine değişik böyle maddeler katıyorlar. Onları almıyoruz tabii ki. Direkt toprağa ekeceğiz. Hiç flamingonuzu, yani bu bir saksıdan diğer bir saksıya aktarırken hiç köklerine dokunmuyorsunuz. Ayırmaya kesinlikle kalkışmayın. Hele flamingolarla ilgili ilk defa yetiştiriyorsanız ve hiçbir bilginiz yoksa kesinlikle ayırmayın. Böylece toptan, yani içindeki şöyle bütünüyle çıkartıp yeni saksıya hemen oturtun, etrafını toprakla kapatın ve öylece bırakın. Flamingolar yapraktan yetişmez. Yapraklarını kesip işte suya koymaya falan çalışmayın. Dediğim gibi flamingolar öyle her çiçeğe benzemezler. Öyle ayırmak onları çok çok zor bir şey. Böyle iyice onları öğrenmeden ayırma işlemlerine hiç kalkışmayın. Bu dediğim gibi ilk yapılacak işlem. Böylece işte içinden herhangi bir o tasarım saksının içinden çıkartıp yeni plastik bir saksıya temiz bir toprakla oturtup onu bol ışıklı bir yere koymanız gerekiyor. Ama direkt olarak böyle plastikte aldıysanız tabii ki hiçbir şey yapmayın. Saksı değişimi kesinlikle yapmayın eğer böyle güzel plastikte ise ve altında da drenaj deliği varsa. Sonra ikinci yapılacak işlem onu düzgün, bol ışıklı bir yere koymak. Güneşten kesinlikle uzak tutuyoruz. Çünkü tropikal bir bitki. Amazonlardan, yağmur ormanlarından geliyor. Yağmur ormanlarındaki ışık bizim evimizin içindeki ışık gibi oldukça loş. Öyle fazla ağaçların arasından güneş sızmıyor. Çünkü ağaçlar bütün ormanı kapatıyorlar. O yüzden flamingolar da öyle çok güneş falan istemiyorlar. Sadece ışık istiyorlar. Hatta çok bol ışıkta yaprakları kararıyor. O yüzden ışık konusu öyle çok önemli değil onlar için. Bir miktar ışık olması yeterlidir. Dediğim gibi düzgün bir yere, onları bol ışıklı bir yere koyduktan sonra çocukların erişemeyeceği bir yer olması lazım bu tabii ki. Çünkü çocuklar için şu gördüğünüz tohumlar biraz alerjik reaksiyonlara sebep oluyor. Çocukların ulaşamayacağı, yapraklarını elleyemeyeceği bir yere koymanız lazım. Antoryumlar öyle ellenecek çiçekler değil. Karşısına geçip işte bir çay, bir kahve içeceğiniz çiçekler, öyle koklanacak çiçekler değiller. Ve onu o güzel bir yere oturttuktan sonra orada bırakıyorsunuz. Bana gelen işte onlarca mesajın 9'unda sorulan soru işte bozuldu antoryumum neden? Ve 10'da 9'unun sebebi bol sulanmaktan. Antoryumlar bol sulanmıyorlar. Çok az sulanıyorlar esasında. Tabii kaktüsler kadar değiller. Şimdi şöyle, ormanın içindeki hava şartları, yani tropikal iklimlerdeki hava şartları şöyle. Şimdi ilk önce çok aşırı bir sıcak oluyor. Arkasından yağmur yağıyor, şiddetli bir yağmur ve arkasından müthiş bir rutubet oluyor.
Yani bu çiçeklerin siz DNA'sını bozamazsınız. Bunları çok sulayamazsınız. Çünkü bu çiçekler çok su değil, çok rutubet istiyorlar. Ve bizim ülkemize geldiklerinde de en büyük problemleri bizim ülkemizdeki hava şartlarının tropikal iklimden farklı olması. Yani havanın çok kuru olması. Kışın yapay ısıtıcılar, yazın da kuru hava bu çiçekleri aslında biraz bozuyor. Ama bu demek değil ki biz bu çiçekleri yetiştiremeyiz. Dediğim gibi düzgün bir bakımla mutlaka bunlar çok güzel bir şekilde yetiştirebiliriz, yetişiyorlar. Şimdi kışa ait, yani antoryumların kış bakımı ile ilgili birçok videom var. Kışın ne kadar sulanmalı videom var. Şimdi kışın ne kadar sulanmalı? Evet, şu miktarlarda haftada 2 kez suluyoruz. Yazın yine haftada 2 kez suluyoruz ama şu miktarda. Yani sulamanın sıklığını arttırmıyoruz. Sadece işte sulamanın bardak büyüklüğünü arttırıyoruz. Ve sularken şöyle köklerine değil, saksının etrafına suluyoruz ki eğer fazla su giderse köklerine zarar vermesin, hemen kökler sineklenmesin. Şimdi yaz geldiğinde tabii işimiz daha kolay. Çünkü havalar sıcak oluyor. Çok sıcaklar flamingolar için iyi. Çünkü flamingolar çok sıcağı seven bitkiler. İşte o yüzden plastikler çok iyi. Şimdi plastikler yazın bir rutubet sağlıyor köklerde. Kışın da yine dediğim gibi ısıtıyor köklerini. O yüzden gayet güzel. Hatta bunu bir saksının içine de oturtabilirsiniz. O zaman daha güzel ısınırlar. Çünkü ne kadar sıcak o kadar iyi. Ama bu demek değil ki yapay ısıtıcılar. Kış geldiğinde mutlaka onları kaloriferlerden, işte şöminelerden, sobalardan uzak tutmamız gerekiyor. Yazın dediğim gibi işimiz daha kolay. Bu çiçekler güneş istemiyorlar ama bol bol temiz hava istiyorlar. Şimdi kışın tabii temiz hava mümkün değil. İşte camlar fazla açılmıyor. Ama yaz geldiğinde sürekli evin havalanması ve bu çiçeklere bol bol temiz hava verilmesi gerekiyor. Çünkü bu çiçekler oksijenin en bol olduğu yerden geliyorlar. Yani bunlar oksijene fazlasıyla alışıklar. Bol bol oksijen istiyorlar. Temiz hava verdiğiniz zaman gayet güzel büyüyüp gelişeceklerdir. Şimdi gübrelemeye gelince kışın zaten gübrelemiyoruz. Çünkü zaten genellikle, her zaman değil, yani genellikle kış uykusuna yatıyorlar ve genellikle kışın çiçek açmıyorlar. Kışın hiçbir zaman gübrelemiyoruz onları ama bahardan itibaren gübreleyebilirsiniz. Ta ki çiçek tomurcuklanmaya başlayana kadar. Tomurcuklanmaya başladığında gübrelemeyi kesebilirsiniz. Gübrelemeyi sakın abartmayın, ona da kızar. Eğer suya karışık gübre kullanırsanız ayrıca su vermeyin. Çünkü birçok kişi bana mesaj atıyor. Acaba gübreyi önce mi versek sonra mı versek şeklinde. Yani suya karıştırılan gübre veriyorsanız eğer mutlaka o su yerine geçecek. Ayrıca su vermenize gerek yok.
Yine başka videomda anlatmıştım. İngiliz tuzu ya da diğer ismiyle Epsom tuzu kullanabilirsiniz. Bu eczanelerde satılan son derece kolayca bulunan bir şey. Diğer ismi magnezyum sülfat. Onu da suya, eğer elinizde varsa bir tatlı kaşığı, 1 litre suya bir tatlı kaşığı karıştırarak ayda bir kere onunla da sulayabilirsiniz. O da gübre yerine geçer. Dediğim gibi fazla gübrelemeyi abartmamak lazım. Ben normalde tabii bunların hiçbirisini kullanmıyorum. Yani magnezyum sülfat kullanıyorum. Başka amaçlarla kullanıyorum ama ben normalde işte hepsine solucan gübresi koyuyorum ve içlerine de birkaç tane solucan atıyorum. Yani işte benim aslında çiçeklerimin bu kadar büyük gelişmesinin sebebi o solucan, kırmızı solucanlar tabii. Kırmızı solucanlar bu çiçekleri çok güzel büyüyüp geliştiriyorlar. Ama sizin elinizde yoksa Epsom tuzu da kullanabilirsiniz. Şimdi bu çiçeklerin bazen en büyük sıkıntılarından bir tanesi az önce söylediğim gibi rutubet. Eğer aniden çiçeğiniz bozulmaya başlarsa rutubet eksikliği vardır. Her şeyi doğru yapıyorsanız, az suluyorsanız haftada 2 kere, dediğim gibi abartmadan haftada 2 kere suluyoruz. Ve aniden bozulmaya başlarsa yapılacak tek şey ıslak çamaşırlarınızı getirip bu çiçeğin yanına asmak. O ıslak çamaşırlar bu çiçeklere bir miktar rutubet veriyor. Yani rutubet sağlamamız gerekiyor. Tabii bu çiçeğe işte bir bardak su, işte çakıl taşları falan yeterli gelmiyor. Daha fazla rutubet sağlamak gerekiyor. Tabii benim sağladığım, yani benim yaptığım en önemli şeylerden bir tanesi de bütün tropikal bitkileri şu gördüğünüz gibi şöyle sürekli olarak yaprak temizliği yapmak. Evet, ben haftada 2 kereden fazla çiçeklerimi sulamıyorum. Yani bazı çiçekler dışında hiçbirisi zaten benim çiçeklerimin haftada 2 kereden fazla su istemiyor. Ama şu gördüğünüz şekilde haftada 2 kere 3 kere sürekli olarak spreyliyorum. Şimdi böyle spreylediğiniz zaman çiçekleriniz aynı zamanda yaprak temizliği yapmış oluyorsunuz. Sadece sulama değil ya da nemlendirme değil, aynı zamanda yaprak temizliğine de geçiyor bu. Şimdi bütün bitki hastalıklarının en büyük sebebi yaprakların tozlanması ve kirlenmesi. Yapraklar tozlanıp kirlendiğinde birçok hoşumuza gitmeyen o işte unlu bit dediğimiz her türlü hastalığı çekiyorlar kendilerine. Bunun tek bir sebebi var: yapraklarının kirlenmesi. Ki benim evimde de 2 köpek ve 1 kedi var. Yani sürekli koşuyorlar ve evde sürekli toz kaldırıyorlar. İşte bu sebeple yaprak temizliği özellikle bu tropikal bitkiler için çok önemli. Ne kadar çok bunları spreylerseniz hem rutubet vermiş oluyorsunuz, aynı zamanda da onlara yaprak temizliği vermiş oluyorsunuz. Bu da dediğim gibi oldukça önemli. Şimdi size bir başka çiçeğimi göstereyim.
Şu gördüğünüz ve aynı zamanda tabii şu da, ikisi de bakın ne kadar, yani yapraklar inanılmaz büyüdü. Şimdi eğer diğer videolarımı seyrettiyseniz o videolarda ben bu iki çiçeği sürekli gösterdim. Çünkü muhteşem çiçekler açtılar. Kırmızı kırmızı harikulade çiçekleri var. Ve ikisi de aynı zamanda açtılar. İkisi de aynı zamanda bitirdiler. Aşağı yukarı 2-3 ay boyunca sürekli çiçek açtılar. Şimdi mevsimin ne olduğunun önemi yok bazen çiçekler için. Gördüğünüz gibi işte çiçekleri bitti. Şimdi ben bunlara hiçbir şey yapmıyorum. Gübrelemiyorum. Sadece az bir miktar su veriyorum, o kadar. Çünkü çiçekler her zaman mevsimlere uymuyorlar. İşte bazen sonbahardı, bahardı, yazdı, kıştı. Kafalarına göre bazen açıyorlar. Mevsime uygunsuz bir şekilde. Ama bahar geldi, yaz geldi, hadi ben bunları gübreleyeyim derseniz, şimdi bol bol çiçek açtı ve kesinlikle bunlara gübre koymuyorum. Koymuyorum çünkü eğer gübrelersem şu anda mesela diyelim ki bahar geldi, işte kışın çiçek açtılar mesela ve bahar geldi. Eğer ben gübrelersem bunlar yeniden çiçek açmaya başlayacaklar. Şimdi çiçeklerin de dinlenmesi gerekiyor. Onlar da daimi olarak çiçek açamazlar. Yani onlara bakmanız lazım. Şimdi eğer tabii normalde baharda ve yazda çiçek açıyorlar ama kışın çiçek açtıysalar çiçekleriniz, bahar geldiğinde onları gübrelemeyin. Çünkü gübrelerseniz yine çiçek açacaklar ve ondan sonraki sezon çiçekleriniz bozulacak. İşte o yüzden çiçekleriniz çiçek açtıktan sonra hangi mevsim olursa olsun şöyle 1 ay, 2 ay kadar gübrelemeyin. Onları kendi hallerine bırakın. Onların da yenilenmeye ihtiyaçları var. İşte gördüğünüz gibi ben onları hiçbir şekilde gübrelemiyorum. Sadece ama içlerinde solucanlar var. Hem de solucanlar var. Şimdi solucanlar tabii şöyle bir etki yaratıyorlar bitkilerde. Şimdi içine birkaç tane solucan atıyorum. Yani her defasında yeni aldığım zaman bütün bitkilerin. Şimdi o solucanlar içeride, tabii kırmızı solucanlar yalnız. Bu solucanlar içeride kendi kendilerine ürüyorlar. Ve yaşlı olanlar bir süre sonra aynı insanlar gibi onlar da yaşlı olanlar ölüyorlar. Ve o ölü atıklar, yani o ölüler toprakla karışıp toprağı organik hale getiriyorlar. Genç olanlar da yeniden sürekli olarak üreyerek ve kendi atıklarıyla toprağı gübreliyorlar. Şimdi bizim böyle ellerimizle işte gübreleme, toprak ekleme gibi yapmaya çalıştığımız bütün işlemleri birkaç tane solucan doğal olarak yapıyorlar. Yani biz şimdi dünyada baktığınız zaman işte topraklara aslında hiçbir şey yapmıyoruz.
Yani tabii yiyecek almak dışında, yani işte topraklara hiçbir şey yapmıyoruz. Topraklar kendi kendilerine, dünyada her gün milyonlarca, milyarlarca insan ölüyor ya da milyonlarca, bilmiyorum her gün kaç kişi ölüyor. Ama sadece insanlar değil tabii, her gün kuşlar ölüyor, hayvanlar ölüyor, böcekler ölüyor, aynı zamanda yapraklar ölüyor. Yani yaşayan, nefes alan bütün canlılar, bitkiler, hayvanlar ve insanların ölülerini toprak alıyor ve kendisiyle karıştırıyor ve organik toprak oluyor bu. Toprak organik hale geliyor. İşte o toprağın kendi kendine yaptığı işlemi ben burada 2 tane solucanla çok rahat bir şekilde yapıyorum. Başka hiçbir şeye ihtiyaç olmuyor. Şimdi toprağı gübrelememe de ihtiyacım yok. Çünkü solucanlar kendi kendilerine toprağı organik hale getiriyorlar ölüleriyle. Yeni solucanlar da kendi kendilerine gübreliyorlar. Ve bütün bu sebeplerden dolayı bence gördüğünüz gibi çiçek açması dursa da yapraklar muhteşem bir şekilde büyüyor. Şimdi bir çiçeğin çiçek açması durup da yapraklarının büyümesi de çok güzel bir şey. Bu onun güçlendiğini gösteriyor. Bazen işte arkadaşlar mesaj atıyorlar bana, çiçeğim çiçek açmıyor diye. Ben de diyorum ki acele etmeyin. Acele etmeyin çünkü her bitkinin bir çiçek açma zamanı var. Eğer bitkinizin yaprakları çok güzelse, yemyeşilse, yeni yapraklar veriyorsa, gövdesi sağlamsa, bırakın o çiçek güçlensin. Kendisine işte bir daha güçlü bir ortam yaratmaya çalışıyor ve zamanı geldiğinde de o zaten bitkiniz kendi kendine çiçek açacaktır. Hani çok da acele etmeye gerek yok sürekli gübreleyerek. Yani sürekli gübrelediğimiz zaman evet çiçek açıyor ama aynı zamanda çiçek açmak demek de bitkinin bir miktar zayıflaması demek. Yani aynı bir çiçeğin çiçek vermesi bir annenin bebek doğurması gibi. Aynı şey. Yani nasıl bir anne bebek doğurduğu zaman güçten düşüyor, zayıflıyor, işte bir süre kendine gelmesi gerekiyor. Çiçekler de, bitkiler de öyle. Siz çiçek veren bir bitkiyi sürekli gübrelerseniz, yani bir anne arka arkaya 5 tane, 6 tane çocuk doğuramaz. Onun işte her çocuktan sonra, yani her çiçek, her bitki çiçek açtıktan sonra onun bir süre kendine gelmesi, işte düzelmesi, işte o bir güçlenmesi gerekiyor. İşte bitkiler de aynı insanlar gibi. Yani bitki, insan, hayvan hepimiz aslında aynı formlardayız. Sadece değişik formlarda dünyaya geliyoruz ama aynı temel özelliklere sahibiz. Bu şekilde düşündüğünüz zaman zaten hemen kolaylıkla her şey anlaşılıyor. Antoryumlar da böyle. Çok aslında çok güzel çiçekler açan muhteşem bitkiler. Ve onlar sizin ilginizi hemen anlıyorlar ve size karşılık veriyorlar eğer doğru bakım uygularsanız. Antoryumlar için dediğim gibi en önemli şey rutubet bir numarada. İkinci olarak ışık ve fazla sulamama diyeyim. Aman aman antoryumlarınızı sakın fazla sulamayın. Çünkü bütün antoryumlar fazla sulamaktan ölüyorlar.
Eğer şöyle bir baktığınız zaman toprağınız eski ise bunun anlamı toprağınız su istiyor demek değil. Şimdi birçok kişi bana yine mesaj atıyor. Diyor ki annem bana söyledi, işte toprağa parmağımı sokuyorum, işte kuruysa su istiyor demektir. Bu bir anlamda doğru ama genel anlamda yanlış bir bilgi. Şöyle ki, şimdi eğer toprak eski ise, kurumuşsa artık o toprağa istediğiniz kadar su verin. Yani 1 kilo su verin, ertesi gün o toprak yine kuruyacaktır. Şimdi ne kadar kaliteli bir toprak alırsanız alın, dünyanın en güzel toprakları da 6 ay sonra eskimeye başlıyor. İçindeki vitamin ve mineraller ölüyorlar. Şimdi eğer antoryumlar için de böyle. Şimdi sizin elinizde minik bir menekşeniz var. Şimdi bunun istediği kaliteli toprak ile şu gördüğünüz kocaman yaprakları olan, muhteşem çiçekler açan antoryumun istediği toprak aynı değil. Yani şöyle aynı değil. Şimdi bir menekşeye, küçücük bir menekşeye ya da minicik bir kaktüse işte bir toprağın içine koyun. 1 yıl, 2 yıl toprak değiştirmeseniz de olur. Çünkü o minicik. Yani çok yavaş yavaş büyüyor. Halbuki antoryumlar öyle değil. Kocaman yapraklar çıkartıyorlar. Muhteşem çiçekler açıyorlar. Şimdi bunun topraktan çektiği vitamin ve mineralle bir işte küçücük bir çiçeğin çektiği vitamin ve mineraller aynı değil. Şimdi bunu aynı şeye koyamazsınız. O yüzden daha ilk başlangıçta, işte o yüzden söylüyorum. Daha ilk başlangıçta temiz ve güzel bir toprak satın almanız gerekiyor. Yani siz eski çiçeklerden kalan topraklarla antoryumları yetiştiremezsiniz. Eğer eski çiçeği eski toprağa ekmişseniz üzerine sürekli bahar ve yaz bakımı videosu da yapacağım. Orada da tekrar anlatacağım. Üzerine sürekli olarak yeni ve taze topraklar eklemeniz gerekiyor. Eğer elinizde taze toprağınız yoksa orkide toprağı da ekleyebilirsiniz en üstüne. O da olabilir. Şimdi bir başka özel, son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu da bence çok önemli. Şimdi antoryumları ayırmaya çalışmayın. Antoryumlar öyle ayrılıp işte 8-10 tane olacak bitkiler değil. Zaten ayırdıysanız görmüşsünüzdür. Bir antoryumu ayırırsınız. Hani zaten yapraktan falan ayrılmıyorlar. Şöyle şunu alayım. Ben de aynı zamanda hem konuşurken bakayım. Şimdi antoryumlar öyle yapraktan ayrılmıyorlar. Şöyle yaprağını kesin, suya koyun, hiçbir şey olmaz. Kökten ayırmak lazım antoryumları. Fakat kökten ayırdığınız zaman antoryumlar çok küsüyorlar size. Ayırdığınızda onları hem ana antoryum hem de yavru antoryum aşağı yukarı bir sene kendine gelemiyor. Bakın bir sene. Ve ne yaparsanız yapın, ben kendim ayırdım.
Birkaç kez ve değişik yöntemlerle ayırdım. İnanın hiç iyi olmuyorlar. Hem dediğim gibi anne antoryum hem de yavru antoryum kendilerine gelemiyorlar ve hatta onları bir arada tuttum. Yani aynı saksıda değil de yan yana saksılarda falan hiç acayip küsüyorlar yani. Onun için antoryumları ayırmayın. Ha, nasıl olsa anneler günüydü, bayramdı, doğum günleriydi, sürekli geliyor. Eğer çok seviyorsanız ısmarlayın yakınlarınıza bana antoryum alın diye. Ben öyle yapıyorum çünkü. Bana hiçbir şey almayın, sadece işte çiçek alın diyorum. Öyle yapıyorlar. Siz de hangi çiçeği seviyorsanız onu ısmarlayabilirsiniz. Ve işte antoryumları ayırıp böyle 8-10 tane antoryumu işte çiçek açtırana kadar inanın birkaç yıl geçiyor. Yani açmıyorlar. O yüzden hiç bunları üzüp strese sokmayın bu şahane çiçekleri. Ayırmayın. Ve en önemli konulardan bir tanesi asla ve asla antoryumları seramiklerin, işte camların falan o tarz saksıların içine dikmeye çalışmayın. Altında drenaj deliği olsa bile. Sadece ve sadece bu plastiklerin içinde yetişiyorlar ya da toprak saksının içinde. Sanırım antoryumlara ait birçok şey anlattım. Yine sorularınız olursa mutlaka yazın. Beklerim, cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.